Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar YouTube'un arkadaşlar gördüğünüz gibi topluluk hissesi var. Mesela burada görüyorsunuz bu topluluk. Benim topluluk hissem böyle. Gördüğünüz gibi topluluk hissesine nasıl fotoğraf koyulmasını sizlerle inceleyeceğiz. Mesela buradan çıkıp Chrome'a giriyoruz. Google Chrome'a. Sonra ne fotoğrafı istiyorsanız götürebilir, inceleyebilirsiniz. Yani indirebilirsiniz. Mesela ben bir fotoğraf vardı. Bunu istiyorum. Mesela indirme. Burada indirme tuşu var. Resmi indir var. Oradan indirebiliriz. Ben indirmişim diye böyle geliyor arkadaşlar. İsteseniz böyle fotoğrafın üstüne basıp böyle basıp saklamanız resim indir var. Onları da yapabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar ben istiyorum Blackpink'in resmini indirdikten sonra arkadaşlar isteseniz bütün bir tane de fotoğraf indirebilirsiniz. Yani ben mesela BTS yazıyorum. BTS. Böyle BTS'ten de fotoğraf indireceğiz. Mesela BTS'ten bunu bir dakika bunu indireceğim. Bunu indirdikten sonra arkadaşlar dosya indirildi. Şimdi giriyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar giriyoruz. YouTube'u böyle artı tuşunu var mı? Göstereyim. Artı tuşunu var. Artı tuşuna giriyoruz. Giriyoruz. Ve arkadaşlar girdik. Burada gönderin oluştur var. Mesela nasıl göstereyim, böyle gönderi oluştur var. Ona basıyoruz ve resmi anket, resimli anket, bir dakika. Böyle resimli anket var burada. Resimli anket tuşuna basıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar seçenekler var. Seçeneklerin üstüne basıyoruz. Birinci böyle Blackpink'e giriyoruz. İkinci ise arkadaşlar BTS'e giriyoruz. Arkadaşlar böyle seçenekler var. Seçeneklerin üstüne mesela Blackpink yazıyor. Bu ask. Arkadaşlar Blackpink yazıyor. Pink yazdık ki ikinci ise BTS yazıyoruz. Arkadaşlar bir mi iki mi yazacağım? 1 ve vs 2. Gelelim arkadaşlar. Bakalım yazacağım 1 mi 2 mi? Arkadaşlar şimdi yayınla tuşunu var. Mavi, mor renkli. Yayınla tuşuna bastık ve yayınladı. Bakın giriyor kanalınıza. Kanalınıza topluluk yeri var. Topluluk hissesi var. Topluluk hissesine arkadaşlar bakın girdiğiniz böyle var. Mesela like, black, black like koyuyoruz. Bakın gördüğünüz gibi nasıl. Arkadaşlar sağ olun, kanalıma abone olun ve like atın. Bye.